Merhaba. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Bu ayın başlangıcı, bize oruç tutmanın ve manevi duygularımızı güçlendirmenin önemini hatırlatır. Bir TURYAP Çiğli temsilciliği olarak, Ramazan ayının güzelliğini ve bereketini yaşamak için buradayız. Bu ayda paylaşma, sevgi ve yardımlaşma gibi güzel değerleri, değerleri vurgulamak ve tüm müşterilerimize en iyi hizmeti sunmak istiyoruz. Ramazan, sadece açlık ve susuzluğu hissettiğimiz bir ay değil, aynı zamanda sabrın, dayanıklılığın ve birlik olmanın da önemini vurgular. Bu ayda kendimize ve çevremize faydalı olmak için kötü alışkanlıklarımızı bırakmak, değerleri vurgulamak ve tüm müşterilerimize en iyi hizmeti sunmak istiyoruz. Ramazan, sadece açlık ve susuzluğu hissettiğimiz bir ay değil, aynı zamanda sabrın, dayanıklılığın ve birlik olmanın da önemini vurgular. Bu ayda kendimize ve çevremize faydalı olmak için kötü alışkanlıklarımızı bırakmak ve iyi davranışlar sergilemek önemlidir. Bu sayede hem manevi olarak kendimizi güçlendirir hem de toplumda olumlu bir etki yaratırız. TURYAP Çiğli temsilciliği olarak Ramazan ayında da tüm müşterilerimize en kaliteli hizmeti sunmaya devam edeceğiz. Bu ayın bereketi ve güzelliğiyle dolu geçmesini diliyor, Ramazan'ın ilk gününü kutluyoruz.